Big Five bittikten sonra tabii hadi gel bil.
Yani ya. Gerçekten mi? <laughs> Ama şu an söyledin ki.
Cibom hoş geldin.
Hocam tembiye bir +1 yazabilir miyim?
Hayır, bu sorusu.
Eyvallah Cibo.
<laughs>
Ya Cibo yapma ya.
<laughs>
Cibo yapma ya.
Selamünaleyküm ve aleyküm selam.
Aleykümselam.
Şimdi mi? Arkadaşlar yanlış anlamayın. 14 dakikada Tembi'nin o soruyu bilme ihtimali %-3.
Şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle bir şey yapalım mı? Şimdi
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Şimdi bilmeye çalışayım sonra
Hayır.
<laughs>
düşüneyim.
Hayır. Hayır.
Şu an mesela sen soru üretebilir misin kısa?
Bu yayın geçen
Özür dilerim Cibo.
Ha? Kısa soru mu üreteyim?
Ha, üretebilir misin mesela?
Tamam üreteyim hadi.
Üret.
ben bir şey söyleyeyim öyle üretsin.
Söyle kankam söyle.
Ya geçen Sherlock yaptık ya arkadaşlar. Biri diyor ki orada bak yayın tekrarını izledim, yemin ederim üzüldüm. Biri diyor ki işte insan mı diyor.
Sen abone değilsin ki nasıl izledin yayın tekrarını?
Ya aboneydim. Bitti aboneliğim. Bak günahımı alıyorsun güzel kardeşim.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Günahımı alıyorsun.
Devam et.
Aboneydim. Vallahi aboneydim lan.
<laughs>
Neyse dur. Harbi diyorum izledim. Bak orada bir tanesi diyor ki şey Ulaş kardeşim diyor ki insan mı bunlar diyor. Hayır diyor. Su kırılmış, cam kırılmış. Ben diyorum ki balıklar mı? Bana çete bakıyor demişler. Ya ne olabilir? Deniz anası mı olacak? Zürafa mı olacak? Ne olacak?
<laughs>
Yani balık tek infom şu.
Beklemediğim yerde geldi şaka.
Balıklar mı diyorum. Yani
Haklısın bu arada.
insan değiller.
Ben bu serzenişini haklı buldum.
Cam var, su var.
Ben bu serzenişini haklı buldum.
Ben de.
Ya bir şey diyeceğim. Orada bize çok ghost bakıyor falan demişler. Biz yarım saatte bildik ama bir tane soruyu.
Olsun, olsun, olsun. Ya bu aslan değil,
Ben onu bu arada bizimkilere yaptım. 2 dakikada bildiler ama.
Değil yani ha.
kaplan değil. Neydi?
Balık tavuk.
Ne diyeceğim? Ben diyecektim onu.
Tavuk. Tavuk.
Ha.
Kanka replik çalma ya.
Özür dilerim.
<laughs>
Bende yok böyle şeyler.
<laughs>
Benim ekran sürem 1,5 saat.
Sen de var ya hiç paslaşma yok ha. Bu seninle son yayınımız olsun.
Evet yok.
Gel.
Eyvallah eyvallah teşekkür ederim.
Heh.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ha kısa soru mu istiyordun?
Hı hı.
Tamam. Bunu herhalde bilirsin 10 dakika içinde.
İnşallah.
Başlama. Bir tane adam moruk. Çete bakma, karşıya bakma.
Ha tamam.
Angle'a geç. Heh.
Tamam. Full böyleyim.
Evet. Bir tane adam abi bir yerdeler. Biri birini öldürüyor. Tamam mı? Ondan sonra çıkıyor. Çıkarken polis üstünü arıyor. Herhangi bir şey bulamıyor.
Biri birini öldürüyor. Tamam.
Biri birini öldürüyor bir mekanda. Sonra çıkıyor. Çıkarken polis üstünü arıyor. Herhangi bir şey bulamıyorlar. Sonra mekanı arıyorlar. Mekanda da herhangi bir suç aleti bulamıyorlar. Burada ne oldu? Bana anlat.
Alkolüne şey mi atmış?
He? Hayır.
Alkolüne şey mi atmış?
Ne alaka oğlum? Nasıl öldürdüğünü bul bir.
Tamam işte sordum işte hayır diyor.
E ilk aklına gelen şey bu mu?
E kanka bak şimdi mekan dedim.
Mekan dediğim mekan gece kulübü değil. Bir mekan.
Ha tamam.
Mekanın ne olduğunu da bulacağım.
Ben de gece kulübü anladım mekan deyince, yemin ederim sana.
<laughs> Gece o mekan diye evet gece kulübü anladım.
He.
Tamam peki.
Oğuzhan Aras canlandı gözümde.
<laughs> Şey yani o gecenin arkasında.
<laughs>
Şey peki kanka bu bir gece kulübü mü?
Değil.
Bu bir restoran mı?
Değil.
Bu bir o zaman en baştan gidelim. Bu bir kamu alanı mı?
Kamu alanını açar mısın?
İşte park bilmem ne falan değil.
Değil.
Peki bu bir devlet dairesi mi?
Değil.
Devlet binası değil. Peki bu alanın sporla bir alakası var mı?
Yardımcı olayım mı?
Hayır. Soru soruyorum.
Yok.
Ha. Olsa yardımcı. <laughs> Oradan yaklaşacağım da.
Yok olmayacağım.
<laughs> Lütfen alır mısın?
Hayır olmayacağım.
Hayır.
Önüne bak.
Hayır. Chat'e bakmıyorum.
Karşıya bak. Karşıya bak.
Chat'e bakmıyorum. Yardımcı olsana bir tane bir soru.
Tamam, spor salonlarının yakınlarında olur genelde bu mekanda.
Ha tamam.
Evet.
Spor salonu yakınlarında olur. Bu bir kahve dükkanı mı?
Hayır.
Bu bir içecek alanı mı?
Gel. Bee Gees. Hadi devam et ya.
Ben de sana böyle yapabilirdim sorarken.
İçecek alanı ne moruk ya?
Yani
<laughs> Şaka.
çok kırıcı bu adam ya.
<laughs>
Tüm hevesim kaçtı şu an. Kaç dakika var? Tamam bilirim.
Devam.
Spor salonunun yakınlarında olabiliyor.
Oluyor. Genellikle her spor salonunun içinde oluyor.
Ha içinde.
İçinde. Ha.
İçinde. Şimdi ne alakalı? Soyunma odası değil. Tuvalet değil. Tuvalet mi?
Aynen. Tuvaleti spor salonlarının genelde içinde oluyor diye anladım.
Sanki ne bileyim. Sağlık bölümü var. Boks şeyi var. Basket sahası var. Havuz mu?
Değil.
Sauna.
Karşıya bak.
Çete bakmıyorum.
Karşıya bak.
Buraya bakıyorum ben. Bak şu.
Sauna evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Bildin mi?
Evet. Bitti. Abi. E, devam et hadi devam.
Ha tamam sauna. <laughs> Tamam. Olay saunada.
Evet.
Tamam saunada. Şimdi ama öldürmüş. Sauna havlusuyla mı boğmuş?
<laughs> Hayır.
Saunanın şeyini açıp kaçmış mı?
Ne?
Isısını iyice.
Hayır.
Kitlemiş mi adamı?
Hayır.
Saunada öldürdüğüne eminiz.
Evet.
Kalp krizi.
Hayır.
Kitlemedi, kaçmadı, ısıyı açmadı. Kalp krizi değil.
Balık mı bunlar?
Çete bakma Cibo. <laughs>
<laughs>
Bir dakika dur. Saunaya yaklaştık. Hayır saunayı bildik ne yaklaşması? Şimdi saunada ne olabilir? Pardon, ne olabilir? Saunada ne olabilir?
Olay ölümünün saunada, yani saunanın bir özelliğiyle bir ilgisi var mı?
He. Saunanın özelliğiyle bilgisi var mı ne demek?
Ya işte havadar olması, sıcaklık falan vesaire alakası yok.
Hayır, yok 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 yok. Hayır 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 hayır.
Adam öldürüp mü saunaya getirmiş?
Hayır.
Bu ölen kişi saunanın içinde mi ölmüş?
Evet.
Bu ölen kişi, dur zaten katil dedi. Adam adamı öldürmüş.
Evet.
Saunada nasıl öldürdü?
Evet.
Havluyla boğmadı.
Hayır.
Kayarak mı öldü?
Ne?
Kayarak.
Kayarak ne ya?
Ayağa kaydı düştü.
Ha yok hayır. Oğlum biri birini öldürmüş. Kayarak düşse kendi ölmüş oluyor.
Kaydırmıştır. Çelme takar.
Hayır.
Vefat vurur.
Hayır.
Çok yaklaştığım için şu an bulamadığım için çok gerginim.
Çok yaklaştığını düşünmüyorum ama okey.
Kanka sauna dedin.
Tamam <laughs> mekanı buldun evet.
Olay yerini, olay yerini buldum yani.
Evet.
Kavga mı etmişler saunada?
Kavga mı etmişler saunada? Hayır.
Saunada bir kavga çıkmış mı?
Hayır.
Sözlü tartışma çıkmış mı?
Hayır. <laughs> Hayır hayır öyle bir şey değil.
Bu bir suikast girişimi mi?
Gibi evet.
Bu adam bir kiralık katil mi?
Hayır.
Kiralık katil değil.
Ha, olsun evet tamam kiralık katil olsun.
Kiralık katil ama bayağı suikast var burada.
Evet. Evet tamam okey.
Olsun. Soru modifiye edildi şu an. O zaman.
Tamam öyle olsun.
Tamam. Kiralık katil var. Sabun ne alaka? Olmadı. İlk şeyimi bildiğim için ipucu verir misin?
Ne?
İlk şeyimi bildiğim için ipucu verir misin?
İlk şeyini bildiğin için ipucu ödül mü istiyorsun?
Aynen çünkü bilemeyeceğim yoksa.
Hayır vermeyeceğim ipucu.
Ve kalan süre zarfında bulamayacağım gibi yoksa. 19.25. Cibo. Cibo da yok.
Efendim?
Ha, Cibo var mı aklına gelen bir şey?
Kanka ben hiç dinle... Sauna.
Ulaş senin var mı? Gerçi Ulaş chat okuyordur.
Ölen
Söyleme söyleme.
ben chatten değil de ölen kişi kesin değil mi?
Evet Tembik son 5 dakika sonra Big Five'a başlıyoruz.
Kanka bulamayacağım gibi ya.
O arada ben Efe Show'u bile story'mi bile attım yani.
Hmm.
Nasıl öldürdüğünü bulsan oğlum adamın adamı.
Kanka saunada öldürmüş.
Tam nasıl?
Bak saunada öldürüyor.
Abicim nasıl?
Havluyla değil. Tam nasıl olduğunu düşünüyorum.
Ha.
Hani orada şeyde düş.
Hadi hadi hadi.
Havluyla değil.
Değil.
Boğarak değil.
Değil.
Vurarak değil.
Değil.
Üstüne çıkarak değil. <laughs> Ay,
Sauna olmasının spesifik bir şeyi var mı?
yokmuş işte. Ya,
Sauna olmasının spesifik bir sebebi mi var mı? Var.
Heh, yani başka bir yerde olsa da aynı
ben sana bu soruyu sordum.
Hayır, saunanın etkisi var mı dedin.
şekilde öldürür müydü?
Evet.
Ben de dedim ki hayır yok.
Tamam, aynı soru bu.
Hayır, saunanın ölümüne etkisi var mı adamın dedin. Hayır dedim.
Boğma değil yani.
Olay örgüsünün silah yok ki, hiç kanıt yok.
Suyla en azından.
Ortada kanıt yok. Havası, bu adam havasızlıktan mı ölmüş?
Bu adam havasızlıktan ölmemiş. Hayır.
Bu adam
Balık mı diye sorsana.
balık mı?
Hayır.
Sordum değilmiş.
<laughs> Tamam.
Bunlar iki tane koskoca adam.
Evet abi.
Kayma yok.
Evet.
Havasızlık yok. Boğma yok.
Evet.
Sıcaklık yok.
Evet.
Kalp krizi yok.
Yok abi. Kötü bir oyuncusun.
Kanka aklıma sonra da başka bir şey gelmiyor.
Kötü bir oyuncusun. Kötü bir oyuncusun.
Havlu yok.
Yani saymıyorsun ölüm, nasıl öldüğünü bul diyorum. Saymıyorsun mesela.
Ha, ölüm sebeplerini.
Sayacaksın abi. Sayacaksın ki bulacaksın. Soru sormadan bulamazsın. Bu düşünerek oynanacak bir oyun tipi değil yani.
Tamam, o zaman dur.
Spamla sürekli.
Tamam. Ölüm sebeplerini sayacağım. Ölüm sebebi ne var?
Arkadaşlar benim RDR2'm var. Sağ olun. İlgilenmiyorum RDR2 bedavaysa da. Aldım ben çoktan. Evet.
<chuckles>
Öyle bir paranoyak oldum ki RDR2 ile alakası var mı diye düşündüm ya.
Kanka 27 geçiyor. 29 geçe seni 3 hayırlı uğurlarız.
Ben gidiyorum o zaman. Mı? Öyle mi? Tamam.
Yok o kadar değil.
Ha. Şey, bir ipucu versene ya lütfen.
Kanka bıçaklanmış adam.
E kanka bir şey yok dedin olay yerinde.
Hadi ya. Ciddi misin?
Aa, lan şimdi anladım galiba.
Bıçaklandı mı?
Bıçaklanmış işte. Olay o.
Ama ben bir şey söyleyeyim.
Ama olay yerinde bir şey yok.
Tamam işte kanka zaten sorunun olayı o ya. Ne olacaktı? Adam bıçaklamış, bıçakla da yakalanmış. O ay anasını ya. Nerede soru nerede o zaman zaten? O zaman soru olmaz ki. Senin bulman gereken hiçbir şey yok ki zaten o hikayede.
Ha. İşte çok sorunun içerisindeki o ya oğlum adam atmıştır bir yere, ne olacak?
Bıçağın olmuş. Ya.
<laughs> Niye saunadalar?
Nasıl yani ya?
Niye saunadalar? Bak paçete.
Bakmıyorum. Sen bıçaklanma değil mi?
Bıçaklanma. Neden ama? Neden saunada bıçaklıyor?
Adam uyuyormuş sonra da. Ölen kişi.
Ya.
Sonunda. Hadi Big Five.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Yok.
Ya bir de gerçekten mi diyor, kıyamam ya.
<giggles> <chuckles>
Kanka Allah rızası için cevabı söyle.
Aha.
Kanka buzdan bıçakla bıçaklamış adam. O yüzden saunadalar. Çıkarken de eriyor buz. Ondan sonra da çıkıyor adam. Bu kadar.
Zormuş, bilemezdik demek.
Zormuş bu arada.
Zor falan değil kanka.
Kanka buzdan bıçak ne ya?
Sauna bak, sauna mekanının
Minecraft mı oynuyoruz ya?
Kanka nasıl zor değil?
bak sauna
Ben White Walker mıyım?
Ya harbi Game of Thrones'ta
Buzdan bıçağı nasıl tahmin edemiyorum?
oğlum bak, bıçaklanmışı zaten ben verdim.
evreninde miyiz yani? Tamam.
Saunada olmalarının sebebi sauna dendiğinde aklına geliyor sıcak. Demek ki burada sıcaklıkla ilgili bir oyun var. Anladın mı?
Ya tamam da buzdan bıçak nasıl gelsin aklıma ya? Zor yani. Senin gelir miydi cidden?
Bence zor değil pek. Sen bana böyle sorular bul. Bak bana inanmıyorsan ben sana böyle kolay bence falan diyorum ya. İçinden diyorsan ki ya sana kolay tabii sen biliyorsun hikayeyi ben bilmiyorum ki diyorsan tamam.
Yok demedim bu arada.
Öyle, sağ, öyle diyorsan da ama
Bak güzel soruyu tebrik ederim. Gerçekten eline sağlık. Yok yok demiyorum. <laughs> Daha soru bulacağım tamam.
git soru bul ya.
<laughs> Daha soru bulacağım. Ben Big Five soru
Aha.
Efe bir dakikam var. Yerde Ali ile Ayşe ölü yatıyor.
Bir dakika dur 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 bir dakika dur.
Cam ve su var.
Burayı nasıl kapatacağız ya?
Ben anlamadım.
Abi chat.